Selamünaleyküm arkadaşlar. Bazı kullanıcı arkadaşlar arazide cihazın nasıl bir şekilde kullanmasını, video atmasını istiyorlar. Ben de nacizane buraya bir geldim. Buraya bir inceleme yaptım. Burası bir sit alanı. Şu gördüğünüz aşağıda ufak bir işlem yapmışlar kepçede. Ee, burada baktığınız zaman şuradaki kanaldaki deliği hesap ederek, şöyle bir bakın, hesap ederek karşı tarafta ufak bir işlem yapmışlar. Ama ee, şu anda benim baktığım kadarıyla o bölge olmaması lazım. Elime koydum külçe altın. İçine atıyorum. Ve bir alıyorum. Şimdi arkadaşlar sinyali bu tarafa doğru veriyor. Gittiği noktaya beraber gidelim. Bakın bu tarafa tutuyorum. Sinyal hep bu şekil. Gittiği noktaya beraber gidelim. Evet. Yakaladığı noktada kendi ekseninde dönüyor üç yüz altmış derece. Burada gerçek mezar odası var. Ama kazdıkları nokta yanlış bir nokta. Cihaz da olmasa arkadaşlar önemli olan işarettir. Burada ilk başta orada delikli olan, oyuk olan yerin kanalındaki şurada bir kanal var. Bu kanalın karşısı boş muhtemelen. Burada bir geçiş var. Burada geçiş var. Geçiş olan nokta da direkt karşıyı gösteriyor. Veyahut da e, ben mi yanılıyorum? Burada bir burada bir boş oda olması lazım. Bu bölgede. Boş bir oda olması lazım. Şimdi çıkartıyorum altını. Evet. Bir alıyorum. Ve boşluk moduna takıyorum.
Evet. Tekrar tutuyorum cihazı. Evet. İki yerde sinyal veriyor cihaz. Bir burada var. Bir orada var. Bunun üzerine geliyorum. Evet. Bak dairesel. Tekrar tutuyorum. Evet. Bir boşluk var burada. Ama bazı kullanıcılar diyor ki abi diyor boşluğu yakaladık ama diyor içi boş diyor. Ya cihazınız da olmasa işi bilen işaret uzmanlara bir baktırın. Nerede ne olduğunu. Burada gördüğünüz gibi bir boşluk var. Ama aldatma boşluk. Şimdi tekrar yine de bir daha bakalım. Yönü nereye veriyor? Evet. Bir oraya bir vuruyor. Tekrar gidelim. Boşluk orada var mı? Evet arkadaşlar. Gerçek boşluk burada var. Metalin olduğu nokta bu. Bakın etrafında geziyorum. Bazı o kayada bazı yerlerini kırmışlar. Ama yanlış bölgedelermiş. Burası sit alanı. Tekrardan metal kısmına alıyorum. İçini açıyorum. Ve altını koyuyorum. Ve tekrar bir alıyorum. Cihaz bu tarafa götürüyor. Yukarı geliyorum. Evet. Kendi ekseninde dönüyor üç yüz altmış derece. Metal burada var arkadaşlar. Şimdi bunu geriye çekiyorum. Burada bir boşluk yakaladık. Burada bir metal var mı? Evet arkadaşlar. Yön bu tarafa doğru veriyor. Tekrar üzerine gidiyorum. Evet. Sinyali aldıkça başlıyor hızlanmaya arkadaşlar.
Kazdıkları nokta şu taraftaki, şurada bir göstereyim. Şu taraftaki kepçenin kazdığı yer bu. Bunu ona isabeten işaret bulmuşlar. Buradan üç metre arka tarafa demişler. Bunun tam tersini bu tarafına bakacaklardı. Bir bakın şöyle. üç buçuk metre yaklaşık önü. Bunun bir geriye baktığınız zaman olukla aldığını mezar odası burada. Mezar odası burada arkadaşlar. Ama buralarda tabii e, sit alanı. Gene arkadaşlara bir video çektim.